Bitkini sulamak için bir bulutu kullan. Artık bitkinin tamamen büyümesine çok az kaldı. Büyütecek bir sürü tatlı var. Çok heyecanlıyım. Oo, arkadaşımızın dileği hasat edilmeye hazır. Sıcak güneş bitkimizin büyümesine yardımcı olacak. Vay canına, fevkalade. Bu leziz tatlıları hasat etmek için onlara dokun. Tebrikler, o buna bayılacak. Şimdi onun bunu yemesine yardım etme vakti. Hmm. Hmm. Oo, bu bahçemiz için muhteşem bir dekorasyon. Bahçemiz harika görünmeye başladı. Bitki ve dekorasyon eklemeye devam edelim. Dekorasyonu tam yerine yerleştir. Bir buluttan yağan yağmur bitkimizi sulayacak. İşte bu harika bir tatlı. Daha da özel olması için süslemeler ekleyelim. Meyve gibi şahane görünüyor. Fevkalade bir tatlı. Şimdi ne ekelim?
Çukura dokunarak bir tatlı ek.